Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi hafta sonları. Astor tarafında son yayınımızı 15 Aralık 2024 tarihinde yaptık. Astor tarafında şu bölgede oluşan bir A, B, C ve D. Şurada bir AB eşittir CD formasyon yapımız vardı. Buradaki formasyon yapısı buranın take profit 1 ve take profit 2 hedefleri gerçekleşti. Buranın take profit 1 hedefleri A'dan D'ye aldığımız Fibonacci seviyelerinin 0.382 Fibo seviyeleri. Take profit 2 hedefi de 0.618 Fibonacci hedefleriydi. Bu tarafı paylaşmıştım arkadaşlar. %80'e yakın buradan AB eşittir CD formasyonundan aşağı yukarı 3, 6, 10, 12, 13, 4 aylık, 3,5-4 aylık bir süreçte %80'e yakın bu bölgede bir prim yaşandı. Buradaki harmonik formasyon yapısının tamamlanmasıyla birlikte değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Şimdi uzun vadeli tarafta baktığımız zaman Astor'a şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir market kırılım var arkadaşlar. Bakın burası bir change of character. Yani şurada benim market yapım yüksek tepeler, yüksek dipler olarak devam ederken şurada haftalıklarda başarısız bir swing hareketi görüyor musunuz arkadaşlar? Şuranın likiditesi alınmış. Acaba gidiyor muyuz diye millete burada longlatmışlar. Daha sonra bu bölgeden haftalıklarda sert bir şekilde aşağıya gelmişiz ve şurada trend yapımız kırıldı. Şimdi burası tekrar yukarıya doğru bir uptrend olarak mı devam edecek, bir downtrend olarak mı devam edecek? Buna karar verecek. Şey tarafından şu bölgede görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle alçalan takoz üçgen vari bir yapımız vardı. Şu bölge önemli bir direnç bölgesi. Bakın şu bölge önemli bir direnç bölgesi. Daha önce burayı buradaki market yapısını kırdıran hareket bakın burada ve burada satıcılı bir şekilde devreye girmiş. Şu anda da tekrar oradaki kuvvetli direnç bölgesine döndük. Bu tarafın bir özelliği de bakın şurada bir equal high var. Yani burası bir direnç bölgesi. Buradaki fiyatın direnç olarak çalıştığını gören traderlar bu bölgede belki bunu short yönlü değerlendirmek isteyenler olabilir. Buranın bir trend kitlesinde market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız dönüp almak isteyebilir. Şurada alçalan takoz üçgen vari yapı eğer yukarıya doğru devam ederse buradaki hareket buranın 158 lira civarında hedefi var. Bakın arkadaşlar şurada kırılan takozun hedefi 158 lira. Şuradaki pullback sonrası buradaki en geniş yeri yukarıya koyduğumuz zaman 158-159 lira buradaki hareketin şeyi var. Bir hedefi var. Şimdi burası artık bakın şurada bir trend kırılımı gelecek. Yüksek tepeler, yüksek dipler olarak mı devam edeceğiz? Yoksa şöyle bakın yüksek tepeler, yüksek dipler olarak mı devam edeceğiz Astor tarafında ya da şunları kaldırayım arkadaşlar. Şu bölge direnç olarak çalışıp bakın şuradaki bölge direnç olarak çalışıp alçak tepeler, alçak dipler olarak mı devam edeceğiz? Burada artık piyasa, market bir yön bulma çalışması içerisine girecek. Şimdi haftalıklarda şuradaki yapıyı önemli takip etmek gerekiyor. Bu tarafta haftalıklarda bir trend kırılımı gelecek, gelmeyecek. Buna bir beraberce bakmamız lazım. Şu an için Astor tarafında durum bu. Çok önemli bir bölgedeyiz Astor tarafında. Önemli bir direnç bölgesindeyiz. Bu tarafla alakalı da ne olacak ne bitecek hep beraber izleyip göreceğiz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. İyi hafta sonları dilerim.